Öyle bir alan yok.
Alan yok, alan yok.
Abi burası.
Evet arkadaşlar, Bursa'nın İznik ilçesi Gürmüzlü Mahallesi'nde kaçak kazı sonucu dört beş metrelik tünel kazmışlardı. İşte ben şu anda o tüneldeyim. Baba, oğul ve bir de arkadaşlarının bulunduğu yaklaşık dört beş metre derinlikteki kazmış oldukları bu tünelde jeneratörü çalıştırarak jeneratörden çıkan gazla zehirlenme sonucu üçünü de hayatını kaybetti. İznik Son Dakika, İlkay Altay.